Bazıları gibi yalan söylemiyoruz.
Evet.
Şöyle yakından çekip de kocamanmış işte 2 kiloymuş falan demiyoruz. Yani yarım kilo civarı işte. Yarım kilo belki 600 gram.
Özgür kardeş, ömrümüzü yedim be. Burayı biz yaptık. Burası yoktu.
Renault Rover. <laughs> Şimdi lastiğin birini buraya vursam yine buraya kayacak.
Bak, bak buraya da kaysa burası da sert.
Batarız burada.
Görüyor musun?
Karaman. Batarız burada.
Bizim şu tarafı iyi bir doldurmamız lazım.
İstediğimiz kadar. İnşallah tekeri kaydırmam.
He, şuraya düşün dinlemeye bak.
Evet.
Yoksa geçer gider. Oradan gel şunu oradan kaptır.
Önümde durmayın ha.
He.
Köprümüz hazır. 10 numara yaptım ama köprü.
Karaman önümde durma.
Kaçma.
Abi bas. İşte bu dostum. İşte bu dostum. <laughs> Geçti valla. Ama köprüyü de yapmışız ha. Valla. Baksana abi. Bak ya çok güzel uçuyorlar abi. Aa bak diğerler geldi. Ettiler 2. Yemeğimiz de hazır.
Hiç sevmem.
Yemeği mi? Sinekler bize av yaptırmıyor ya. Baş belası sinekler.
Abi adamı buraya bağlasam var ya sabah ne olur? Ölür ha.
Sabaha kesin ölür. Sıtmadan ölür. O balık isteyen arkadaşlar var ya, balık isteyen arkadaşlar.
Yoruldum. Bak.
Bir gün gelin burada bu zorluğu çekin. Ondan sonra balık isteyin bizden.
Halimizi görün halimizi. Halimizi görün bak.
Evet. Şu bir de sipariş veriyorlar beyefendiler. İri balık olsun, yağlı olsun.
Abi bu kadar yağmur gibi ama bir sürü ya.
Abi çok kötü sinek var ya, baksana avı bıraktık ya.
Aynen mecbur bıraktık.
Korkumuzdan.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak ayağımda iki tane çorap var. Delik deşik ettiler yine ya.
Kolumdaki şişlikler görünüyor mu?
<laughs> Göstermeye gerek var mı?
<laughs> Kamera çekiyorum bak hele. Balon gibi kolum. Görünüyor mu? Demin kırmızıydı karşıya karşıya.
Evet.
Şurada var bak.
<laughs>
Şurada var, burada var. <laughs>
Delik deşik olduk ya.
Şuraya bak ya. Milyon tane sinek var ya.
Allah'ın hikmeti abi işte.
Allah'ın hikmeti.
Ya Allah da bunları boşuna yaratmamış.
Karımı ben yoruldum öldürmekten, gerisi sende.
Tamam abi.
Ben 78 tane öldürdüm.
<laughs>
Bir 78 de sen öldürürsen cibindiriğin içindekiler bunlar. Gündüzden kurduk bir de.
Abi yağmur yağmur ya bildiğin. Çok fazla var ya.
Balık birbirini yese çıkmam cibindirikten.
Vallahi ben de çıkmam.
Abi diyor şöyle 3 kiloluk 4 kiloluk levrek çıkarsa diyor benim hanım sever. Sanki biz evde eşek besliyoruz. <laughs> Vallahi benim hanım sever diyor beyefendi. Bir tane çıktı 2 kiloluk levrek. Benim hanım sever diyor arkadaş. Ben götüreceğim. Vallahi hiç kusura bakma vermem dedim. Abi küserim dedi. Cehennemin dibine küssen de küsmesen de umurumda sanki.
Ekmek vardı yer mi?
Şimdi olmuyor işte, <laughs> video çekiyorsun. Yoksa ben onun ne yiyeceğini iyi biliyorum da.
<laughs>
<laughs> Kapat kapat. Anca böyle rezilliğimizi çeken zaten. <laughs> Sözde uyuyacağım. Sinekler uyutmuyor ki. <laughs> Askeri kamuflaj var üstümde. Onun üstünden sokuyor ya. Yürüyerek gelenlere baksın.
Günaydın. Hayırlı cumalar. Memleket yemeği yapıyoruz.
Cibindiriğin altında melemen keyfi. Korkumuzdan dışarıya çıkamıyoruz. Dünya kadar sinek var.
Allah Allah, çift sarılı ha.
Allah'ın hikmeti abi.
Allah'ın hikmeti. Öbürü de mi çift sarılı yoksa? Allah Allah, o da çift sarılı.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Bak hele ya.
Bak hele ya.
Sanki özellikle tavuk beslemişiz de.
<laughs>
Çift sarılı yumurtlayan tavuk.
Değil mi?
Bunları özellikle aldık ya. Tuz attın ha, unutma.
Biraz daha atacağım şöyle.
Yeterli yeterli, sonra ekleriz. Vay kahramanım vay, sabah sabah.
Sabah sabah.
Çift sarılı 3 tane yumurta kırdım melemene. Sarımsak, biber, domates.
Oh. Hı.
Üstüne yumurta.
Nereye?
Başka peynir zeytinimiz de var.
Hı.
Şurada. Çayımız hazır.
Her şeyimiz var.
Allah Allah. E bize afiyet olsun. Hafiften dağıtacaksın mı o sarıları?
Dur, önce şu beyazı biraz pişsin.
Ya usta sen bu işi biliyorsun.
Ömrümüzü verdik bu işe.
Usta bak hele bıldırcın sesi duyuyorum ha.
Evet. Aynen.
Değil mi?
Arada geliyor.
Allah Allah. Su şişmeye başladı. Ver.
Yavru nasıl?
Var yarım kilo var işte.
Sarı.
Ver ver aç.
Sarı.
Bazıları gibi yalan söylemiyoruz.
Ben
Şöyle yakından çekip de kocamanmış işte 2 kiloymuş falan demiyoruz. Yani yarım kilo civarı işte. Yarım kilo belki 600 gram.
yavru iyi ama ya.
İyi iyi.
Çok güçlü ya.
Düşmeseydi iyiydi. Al bakayım sen şunu.
Tripodumu evde unuttum. Onun için tuttuğum balıkları yakalarken kayda alamıyorum. Bu ellik böyle olsun.
Bir daha video çekiyor musun?
Çok güçlü bir balık ya. Çekmesi başka bir şey. Sarı kuyruk. İsrail çuprası. Çok şey balık. İyi, yakışıklı bir balık. <laughs> Şu karizmaya bak ya. Yakışıklı balık. Hadi git büyü. Çok şey balık, kılçıklı. Bu da onun eşi. Hadi. Bu da bir mavi yengeç. Oo. Bana mı saldırıyorsun sen? Mavi yengeci şuradan tutarsanız hiçbir şey yapamaz. Hadi git sen de bir. Devamı gelecek inşallah.